Herkese selamlar, ben Pavo. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sekizinci ajanla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. Malum yeni ajanımızın gelmesine çok az bir süre kaldı ve bununla ilgili yapılan paylaşımlar bizi inanılmaz heyecanlandırıyor. Bundan önce hazırlamış olduğum videoda yeni ajanla ilgili teorileri sizinle paylaşmıştım ve bu teoriler arasında yeni ajanımızın sekizinci ajan olma ihtimali üzerine de konuşmuştuk. Video sonrasında sekizinci ajanla ilgili birçok soru geldi. E böyle olunca ben de bununla ilgili daha kapsamlı bir video yapmaya karar verdim. Şimdi gelin sekizinci ajanla ilgili bildiğimiz şeyleri şöyle bir derleyelim ve teorilerimizi de ortaya koyalım. sekizinci ajan protokolün ilk ajanlarından biri olmasına rağmen biz bu ajanı hiç görmedik. Öyle ki kapalı beta kadrosunda yer almasına rağmen bile bu ajan hiçbir zaman bize gösterilmedi. Ajanımız protokole Sage'den sonra katılmış olan bir ajan. Yani yedinci ajan Sage, sekizinci ajan bizim bu kayıp ajanımız ve dokuzuncu ajan Phoenix olarak devam ediyor. Bu ajanla ilgili bilgi neden bizimle hiç paylaşılmadı? Kadroya girdi ve çıkartıldıysa neden dolabı hala aktif olarak duruyor, bunu bilmiyoruz. Tabii ki bu ajanın ortalıkta görünmemesine bağlı olarak birçok teori de ortaya çıktı. Bu teorilerden ilki ajanımızın bir görev sırasında hayatını kaybettiği yönünde. Fakat ben bu teoriye çok fazla ihtimal vermiyorum. Çünkü eğer bu şekilde olsaydı onun anısını yaşatmak adına ondan daha fazla bahsedilebilirdi. Yani oyun içerisine ajanla ilgili replikler koyup onu onurlandırabilirlerdi. Fakat böyle bir şey yok. Diğer bir teorimiz ise ajanın protokole ihanet ettiği ve bu yüzden protokolden çıkartıldığı yönünde. Bu ihtimal bir önceki teoriye göre çok daha mantıklı geliyor aslında. Ajandan asla bahsedilmeme sebebi yapılan bir ihanetin sonucu olabilir. Hatta ajanın bahsinin geçmemesi durumuna bir Clove repliği de eşlik ediyor.
Üstteki boş dolabın hikayesini anlatmak isteyen var mı? Hani şu kapağında üstü kazınmış sekiz olan dolap. Hı? Hayır mı? Peki.
Bu replik oyuna eklendikten sonra sekizinci ajanın varlığını hiç bilmeyen insanlar bile bu ajana karşı bir ilgi duymaya başladı. Ajanımız inanılmaz büyük bir gizeme sahip olduğu için otomatik olarak zaten dikkat çekiyor. Ajanla ilgili hiçbir şey bilmediğimiz için ajanımız Radiant mı, insan mı, kadın mı, erkek mi tabii ki bunları da bilmiyoruz. Fakat bununla ilgili şöyle bir teori yürütebiliriz. Kapalı beta'da toplam on üç tane ajan bulunuyordu. Bu on üç ajandan ikisi yani Reyna ve Killjoy aslında kapalı beta'da yer almamasına rağmen protokolde var olan ajanlardı. Ve tabii ki sekizinci ajan da ortalıkta görünmüyordu. Durum böyle olunca biz kapalı beta'da yalnızca on tane ajan gördük. Şimdi protokolde var olan bu ajanları biz Radiantlar ve insanlar olarak ikiye ayıracak olursak yedi insan, beş tane de Radiant olduğunu görüyoruz. Kapalı beta'nın protokolünde yer alan insan ajanlar Brim, Viper, Killjoy, Cypher, Raze ve Breach. Radiant olanlar ise Sage, Phoenix, Reyna, Omen ve Jett. Bir dengeleme yapacak olursak kayıp olan sekizinci ajanın da bir Radiant olma ihtimali inanılmaz ağır basıyor. Bu sebeple ben sekizinci ajanın kesinlikle Radiant olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim en güçlü teoriye. Bence en güçlü teori ajanımızın bir görev için protokolden uzaklaştığı yönünde. Bu teoriye göre ajanımıza bir görev veriliyor ve bu görev tamamen gizlilik kapsamında olduğu için ajanımızla ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmıyor. Bu görevle ilgili yalnızca bir fikir yürütebiliriz. Örneğin kum saati organizasyonunun incelenmesi için onların arasına sızmış olabilir. Omega dünyası ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olabilmek adına onların dünyasında yaşıyor olabilir. Veya çok farklı bir radyant gücü vardır ve tüm evrenler arasında geçiş yapabiliyordur. Yalnızca Omega dünyası değil, farklı evrenlerle ilgili bir çalışma yürütüyordur. Yani tüm bu seçenekler bizim hayal gücümüze bağlı olarak uzar da gider. Şimdi bunları bir kenara bırakalım ve ajanımızın protokole geri dönüp dönmeyeceğiyle ilgili birazcık konuşalım. Öncelikle ben bu ajanın protokole tekrar dahil edileceğine eminim. Hatta bir forumda karşıma çıkan bununla ilgili bir cevap bile mevcut. Riot Games çalışanına sekizinci ajanla ilgili bir soru yöneltilmiş ve bu soruya verilen cevap oldukça manidar. Cevap ise ajanın tekrar geri döneceğiyle ilgili. Bu arada bu cevap verildikten sonra mesaj tamamen silinmiş. Yani biz sekizinci ajanla ilgili bir spoiler almış olabiliriz. sekizinci ajan birçok kişi gibi benim de fazlasıyla dikkatimi çeken bir ajan. Çünkü oyun daha tasarım aşamasındayken bile hikayesi oluşturulmuş tek ajan diyebiliriz. Ben bu ajanın diğer ajanlara göre çok daha güçlü ve hikayesinin de bir o kadar derin olduğunu düşünüyorum. O yüzden yeni gelecek ajanın sekizinci ajan olma ihtimali bence yok. Çünkü bence sekizinci ajanın hikayesi üstünde çok daha derin bir çalışma yapılacak. Hatta belki oyuna yeni eklenecek ajan sekizinci ajanla bağlantılı bir ajandır ve biz de bu sayede ajan hakkında daha fazla bilgiye ulaşabiliriz. Böylelikle daha sonra eklenecek ajan sekizinci ajan olabilir. Kayıp ajanımızla ilgili elimizdeki bilgileri şöyle bir derledim. Birçok forumda yazılar okudum bununla ilgili. En mantıklılarını da sizinle paylaşmak istedim. Eğer sizin de sekizinci ajanla ilgili bir teoriniz varsa lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Sonraki videolarda bununla ilgili bir derleme de yapabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.